Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Binomo platformunu inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Binomo platformu Türkiye'de gerçekten çok fazla kullanılan bir platform ve yine bizlere güvenle kazanç yöntemlerini sunuyorlar arkadaşlar. Zaten diğer videomuzda da gerekli detayları sizlere anlatmıştık. O yüzden ilk videomuzda diğer detaylara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bu videoda sizlere bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Ee, bizlere özel, yani bizim komünitemize özel şu anda bir etkinlik bulunuyor arkadaşlar. Eğer şu anda kayıt olursanız ve ekranda beliren kodu girerek yatırım yaparsanız e, paranız içeride direkt olarak ikiye katlanacak ve size bir bonus tanımlanacak. O yüzden e, bu kodu girmeniz önemli arkadaşlar. Ekranda beliren kodu girmeniz gerekiyor. Zaten açıklama kısmına da bu kodu ekleyeceğim sizler için. Burada detaylı güncellemeleri de direkt olarak görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela yenilikler kısmında gördüğünüz gibi gelen yenilikleri an ve an görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer detaylara baktığımızda ise arkadaşlar aslında burada kazanç yöntemi yukarı ya da aşağı yönlü işlemler alarak gerçekleşiyor. O yüzden aslında e, bu kısmın kolay bir şekilde yapıldığını belirtebiliriz. Tabii ki risk de içeriyor ama burada gerekli stratejileri yaparsanız e, güzel de gelirler elde etme şansınız bulunuyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz onu bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi mesela burada e, tutarı öncelikle ayarlıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar mesela burada hatta bin iki yüz T L'lik bir işlem alalım sizlerle birlikte. Şu an mesela grafik aşağıya doğru gidiyor. Biraz beklemek istiyorum. Ve buradaki sayacı da görüyorsunuz arkadaşlar. Burada mesela işlem girdiğinizde iki dakika sonrasını alacak beni. Yani direkt olarak bu işleme giremem. Fakat burada bir düşüşü bekleyerek aslında yukarı yönlü bir işlem almak istiyorum şu anda. Gördüğünüz gibi aslında grafiği an ve an takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Short ve long işlemleri gibi bunu düşünebilirsiniz. Fakat tabii ki buradaki yöntem daha da kolay. Aslında buradan bir yukarı yönlü işlem alabiliriz. Hatta dilerseniz mesela atıyorum çok düştü, direkt ters işlem de alabilirsiniz. Yani bu sayede de aslında kaybınızı bir nebze azaltmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğer bu işlem tutarsa yüzde seksen ikilik bir kazanç sağlayacağım. Yani iki katını vermiyor. yüzde seksen ikilik bir kazanç sağlıyoruz. Tabii ki bu işlem gelirse bu kısmın yukarısında bitirmesi gerekiyor. Zaten grafikte de bunu detaylı olarak görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, buradaki aldığımız işlemi şu anda kaybettik. Dediğim gibi arkadaşlar işlemleri bu şekilde alabiliyorsunuz. Tabii ki burada gerekli stratejileri belirlemeniz gerekiyor. Yani bu grafikleri düzenli olarak takip etmeniz gerekiyor ve yukarı ya da aşağı yönlü işlemlerle burada gelirler kazanabiliyorsunuz. Ek olarak arkadaşlar burada mesela bonuslar kısmı var. Dilerseniz buradan bonuslarınızı vesaire de alabilirsiniz. Burada kişiye özel bonuslar sunuyorlar. Şimdi para yatırma kısmına baktığımızda ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi işte ülke kısmını seçiyorsunuz. Para yatırma yöntemlerinde zaten birçok yöntem bulunuyor arkadaşlar. Burada mesela Tether ile yatıracağınız kısım vesaire var. Tabii ki en çok kullanılan muhtemelen Tether kısmıdır.
E, kripto kullananlar için konuşuyorum. Burada arkadaşlar Tether kısmında mesela yatırım yaptınız ve burada ekranda beliren kodu girerseniz eğer direkt olarak paranız iki x'e katlanıyor ve iki x olarak burada işlemler açabiliyorsunuz. Tabii ki bu sadece burada geçerli değil, diğer yatırma yöntemlerinde de bunu yapabilirsiniz. Para yatırma bonusunu direkt olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizler için bu şekilde bir etkinlik oluşturduk. Şu an için tabii ki ilerleyen aşamalarda daha güzel etkinlikler de gelecektir arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın diyelim. Tabii yine de her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Yine güncellemeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.